Merhaba sevgili arkadaşlar, Songül'ün Dünyası'na, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlere çok güzel bir mercimek köftesi tarifiyle geldim. Sizleri bekletmeden tarifime geçiyorum. Bir su bardağı yıkamış olduğum mercimeğimi kabıma alıyorum. üç su bardağı su ilave ediyorum. Karıştırıyorum bu şekilde. Mercimekleri iyice pişene kadar kaynatıyorum. Mercimeklerim pişti gördüğünüz gibi. Yalnız bir su bardağı su daha ilave ettim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir su bardağı ince bulgur ilave ediyorum tencereme. Karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Tavama yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Bir tane ince doğranmış soğan ilave ediyorum. Ocağımın altını açıyorum. Soğanları güzelce soteliyorum. Sotelenen soğanımıza bir yemek kaşığı biber, biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Kavurmuş olduğumuz sosumuzu harcımıza ilave ediyorum. Köfte harcımıza. Biraz daha soğumasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, köfte harcımız soğudu arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Baharatları siz isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Baharatın ben miktarını vermeyeceğim. Damak tadınıza göre ayarlarsınız onu. Kimyon, karabiber, pul biber ilave ediyorum. Bir tane de limonun suyunu sıktım. Bunu da tabii ki damak tadınıza göre. Şimdi yoğurmaya başlıyorum.
Baharatları güzelce yedirdikten sonra karışımıma üç dört dal yeşil soğan ilave ediyorum. Yarım demet maydanoz koyuyorum ve karıştırmaya devam ediyorum tekrar. Köftemiz hazır arkadaşlar. Güzelce kıvam aldı. Şimdi servis tabağıma alacağım şekil verip elimle. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Mercimek köftemiz hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomun altında bulunan beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.